En iyi kokoreçi yapıyor muymuş gerçekten sizinle keşfedelim istedim. Sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Şu anda yanımda şehrin en iyi kokoreçini yapan Ozzy var. Birlikte kokoreçi hem konuşacağız hem de burada hummalı bir çalışma var. Size onu göstereceğim.
Hoş geldin Ezgi.
Bir kere burası çok farklı bir yer. Hoş bulduk bu arada.
Çok mersi.
Neden? Buraya randevusuz gelemiyorsunuz. Yani öyle bir şey var. Hani kokoreççiye neden randevusuz gidemiyoruz derseniz sınırlı sayıda yapıyorsun.
Tabii ki. Ya el yapımı olan, handmade olan bir ürünü, gerçekten lezzetli yemek istediğiniz, emek olan bir ürünü rezervasyonsuz yiyemezsiniz.
Hı hı. Evet, her şeyi usulüne göre yapıyor. Çünkü bildiğim kadarıyla kokoreç uykuluktan yapılıyor, değil mi?
Aslında şöyle söyleyeyim. Çok uzun yıllardır toplumumuz buna hasretti. Bizim Makedon dedelerden, atalardan kalma formüllerde uykulukla sarılıyordu.
Hmm.
Ve belli bir maliyeti ve külfeti var bunun.
Tabii, doğru.
Bu sebeple ne oldu? Önce uykuluk çıktı, içine yağ girdi.
Hmm.
Sonra ne oldu? Domates girdi, sonra biber girdi.
Hmm. Ha bak, süper bir noktaya parmak bastın.
İşin hilesi arttı. Bunların her biri girdikçe porsiyonlar yükseldi.
Evet.
Benim yani satıcının karı yükseldi.
Hı hı.
Ama alanın kalitesi düştü, lezzeti düştü, talebi düştü.
Kalitesi düştü, evet. Çoğu yerde mesela ekmek arası domates, biber yiyorsunuz ve bence o çok gerçekten sahtekarlığa giriyor.
Artık tabii
Şimdi bu arada bu usulüne uygun demiştik ya başta, iyi bir kokoreç nasıl olmalı?
çok güzel. Öncelikle biz o kadar böyle taşı toprağı gerçekten altın bir ülkeyiz ki kendi hayvanımız gerekiyor önce.
Değil mi?
Önce yerli kuzu gerekiyor. Kuzu, koyun demiyorum, keçi demiyorum, oğlak demiyorum.
Kuzudan.
Yerli kuzu gerekiyor. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz şeyler bölünüyoruz. Az sonra hepsini detaylı anlatacağım ama ucuz olsun diye danaya kaçtı.
Hmm.
Ucuz olsun diye kaçak yolda gelen ithal bağırsaklara kaçtılar.
Olmaz. Olmaz.
Her biri lezzetsizleştirdi ve kötüleştirdi sektörü. Minik bir kanepe şeklinde yaptık.
Ocağın başındayken hani ayıp oluyor galiba. <laughs>
Bu hayır, bu ocağın namusudur. Beni tanıyan ailem derim, ben misafirlerim derim, müşteri demem. Herkes bilir, buradan bir nasibi vardır, gelir tırtıklar. Onu da bir verelim.
Hmm.
Ben Ezgi Hanım'a dedim ki inanmadığınız bir şey anlatmayın dedim. Buyurun.
Ya doğru. Kesinlikle ona katılıyorum ama ben buranın metnini uzun zamandır zaten ta Dolapdere zamanından biliyorum.
Ben de yemediğim bir şey anlatmayayım size.
Hmm.
Bakalım acaba olmuş mu? Çiğneyin, çiğnedikçe lezzeti değişir.
Konuşuyor şu anda. Çok güzel. Ay inanılmaz güzel. Gerçekten yediğim enlerden yani.
Şimdi bu uykulukta ne var? Flora var. Flora nedir? Bakteridir.
Tabii iyi, iyi, iyi bakteriler.
Şimdi iyi bakteri. İnsan vücuduna yararlı bakteriler lazım ki yararsızları yesin.
Evet.
Sindirim sisteminizi kuvvetlendirmeniz için kokoreç şart.
Kokoreç şart. Kesinlikle şart.
Serotonin işte neden salgılıyor diyoruz, mutlu ediyoruz. Bakın kokoreçe gelip yüzü asık adam göremezsiniz. Yüzü asık girer, gülerek çıkar.
<laughs> Bizden değildir, evet.
Bizden değildir ya. Kokoreç.
Hakikaten değildir yani.
Bir de ya kokoreç o kadar Türktür ki, o kadar Türkleşmiştir ki.
Öyle. Aslında Makedonya yemeği.
Makedon Türkleşmiş.
Ama Türk yani. Türk. Eski İstanbul, eski Türkiye zamanından.
Türkleşmiş yani bizim kültürümüzün tabii olmazsa olmazımız olmuş.
Hı hı. Tadına baktık ama sen bana ne önereceksin?
Hı hı.
Ya da ne yapacağız yani?
Ben sana
Bir şey tadacağız ya, o kadar geldik.
şimdi ben sana güzel böyle bir tabakta mı istersin, ekmek arası mı yapayım?
<laughs> Hı. Türk usulü olsun, ekmek arası olsun ya.
Ekmek arasında şöyle çıtır çıtır ekmeği ve ısırdığında çıtır çıtır asıl sulu sulu kokoreç gelsin, hemen yapalım.
Evet. Evet. Allah.
Evet, Alişiniz geldi. Kesin mi? Bıçak kesmiyor işte ya. <laughs> Vallahi kesmiyor. O zaman bak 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 bak, cilt maskesi kaz ayaklarına karşı bir numara. Bak bak suyuna, bunun suyuna ekmek banacaksın, 10 yaş gençleşiyorsun ama yenge duymasın. Hadi afiyet olsun.
Şimdi sen ekmeği ısıtıyorsun değil mi? Ne yapıyorsun?
Ekmeği çıtırlaştıracağım.
Soğuk ekmeğe yok.
Böyle bak, böyle yağmağa da banmadım hiçbir şeye. Ekmek kızaracak.
Evet, direkt kızarıyor. Kızardıktan sonra of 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 of.
Oy bak. Bak bak bak.
Burası ayrı bir şey.
Ne diyor?
Kendiliğinden gidiyor zaten.
Bak. Beni diyor al diyor, götür diyor. Bak uykulukları gör bak. Kocaman uykuluk görüyor musun? Bak uykuluk nedir anlatayım.
Evet.
Şimdi biz röportaj verdikçe arkadaşlar sadece röportajda söylediklerimizi ezberliyorlar. Yağları uykuluk diye gösteriyorlar.
Hmm.
Bak şu.
He, o uykuluk.
Koyu koyu bak, görüyor musun?
Evet.
Bak et bu.
Uykuluk. Normalde oraya yağ koyuyorlar değil mi?
Ya ortalama kuyruk koyuyorlar, kavram koyuyorlar, koyuyorlar da koyuyorlar.
Kuyruk yağı falan mı koyuyorlar?
Çöpe atılacak ne varsa koyuyorlar.
Of of of.
Bak.
Şuraya bak, şuraya, şuraya bak.
Bak, bak, bak.
Allah.
Bak, tak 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 yok. Parça parça, küp küp.
Yok, küçültme yok.
Bak çimdik kadar baharat. Ki ben baharatsız tavsiye ediyorum.
Hmm.
Tuzla böyle gerçekten kokoreç seviyorsanız sadece tuzla yersiniz. Yok. Kokoreçin de İzmir'iymiş, Adana'sıymış, bilmem nesiymiş yoktur abi. Kokoreç kokoreçtir.
Ha, yöreye göre değişmez deniyor.
Değişmez. Herkes kendi etrafına göre çekiyor. Hayır abi, aslı budur. O formülde zaten ben senelerdir televizyonlarda anlatıyorum.
Oo. Bak domates biber yok mesela. İsteyene mi koyuyorsun?
Hayır, isteyene de koymuyorum.
O da yok.
Domates, biber yemek istiyorsa en yakın menemenciye başvurabilir.
Koymuyor.
Bende yok.
Böyle iyice bir daha fırınlayalım.
Bastırıyorsun. Oh.
Bak, çok güzel bir koku var dikkat ettiysen.
Burada ya her zaman söylüyorum, böyle yemek olan bölümlerimizde hep diyorum ki keşke kokuyu da çekebilsek.
Evet.
Vallahi biz çekemiyoruz. Biz size sadece gösteriyoruz. Gelip yemesi size düşüyor. Hazırlandı her şey tamam. Şimdi artık tatmada zaman.
Heyecanla bekliyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi Ozzie'den görünce biraz kıskandım. Ben de şöyle bir bakayım istedim. Vallahi bir kere çok yumuşak. Bakar mısınız? Vallahi çocukluğum. Baba selam olsun sana buradan. Babam hep götürürdü beni kokoreç yemeye. Ama artık kendim geliyorum Asmalı Mescid'e. Böyle de güzel bir dörtlük. Şimdi şu porsiyona bir bakın. Lütfen. Daha önce hiç bu kadar böyle yoğun bir et görmemiştim ben kokoreçte.
Et. Kelime çok güzel. Et.
Et ya, tabii.
Et et. İçinde domates veyahut da garnitür yok.
Et değil mi zaten? Hayır. Yani kapağın neredeyse zor kapatıyorum şu anda.
Şimdi bunu yerken sizden bir şey rica edeceğim.
Ne yapıyoruz?
Belki izleyeceğim sıkılacak ama bir ısırık alacaksın.
Alıyorum.
Çiğne ve emerek böyle damağında gezerek çiğne, bol çiğne. Gözlerini kapat, bir çocukluğuna git, o eski eski günlere bir git.
<laughs>
O böyle tasolarımız olduğu zamanlara bir git. Daha eskiler için bir bayram yerine bir gidin, o panayır yerine bir gitsinler.
Vallahi.
Ben
Vallahi çok çok güzel.
rahmetli babamdan sonra 3 sene oldu bu işi yapalı. Nice insanlar geldi. Yaş verin 1950, 60, 70'li yıllarda doğanların %90'ı geldiklerinde bana sarıldılar, hüngür hüngür ağladılar. En son rahmetli babam, dedem bana panayır yerinde, bayram yerinde bunu yedirdin dediler. İşte bu enerji oradan geliyor. Ona ihanet etmiyoruz. Ona edemeyiz. Yani derler ya, edersek Allah çarpar. Gerçekten öyle.
Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani bence bunu söylemem gerekiyor. Buraya geldikten sonra bunu söylemezsek ayıp olur. Dışarıda yediklerimizin kokoreç çok olmadığını düşünmeye başladım ben şu noktada.
Oluyor.
Bir kere yumuşacık, ellerine sağlık.
Afiyetler olsun.
Gerçekten bir et yiyorsunuz. Hani kokoreç sevmiyorum diyenler bence bir gelip burada tatsınlar. Sonra sevmiyorlarsa beni bulsunlar. <laughs> O kadar.
<laughs> Sevmeyen art niyetlidir.
O kadar yani hani gerçekten çok çok güzeldi.
Başka bir olasılığı yok. Yani denendi, göründü.
Güzel bir kokoreç yemek, et yiyebiliyor olmak isterseniz şu anda biz Asmalı Mescid'deyiz. Ozzie'ye de çok teşekkür ediyoruz.
Muhakkak rezervasyonsuz ama gelmesinler, kavga ediyorlar.
Bayağı yoğundu, yoğundu. Rezervasyonlar arasında bizi de sıkıştırdı. Rezervasyonsuz gelmeyin.
Ayaklarına sağlık. Afiyet olsun.
Sağ olun. Vallahi ellerine sağlık ya.
Afiyet olsun.
Gerçekten.
Kokoreç, kokoreç.